Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ı sevmenin alameti Allah'ı zikretmeyi sevmektir. Gelin sarık şalvar giyelim. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetini yaşatalım. Sarık, cübbe, şalvar sadece tarikat ve medreselerin kıyafeti değil, İslam'ın kıyafetidir, İslam'ın şiarıdır. Bu algıyı yıkalım. Hepimiz Efendimizin sünnetine ittiba edelim. Sakın ha şeytanın vesveselerine kapılma. O seni gurura düşürür. Sana diğer insanların üstün olduğu vehmini verir. İnsanların hakkında Allah'tan kork. Onları hakir görme. Kendinin onlardan daha üstün olduğu vehmine kapılma. Allah'ı sevmenin alameti Allahu Teala'yı zikirdir. Yediği içtiği haramdan olan kimsenin ilham ile vesveseyi birbirinden ayırt edemez. Bir masum çoban olan Hızır'dan aldığı kırk yıllık dersiyle Bediüzzaman'ın Ferit makamını tarif eden Ladikli Çoban Ahmet nihayet diyor ki, ben Hızır'la yüz sene hizmet etsem yine Bediüzzaman'ın makamına yetişemem. Ladikli Ahmet Efendi ile ne olacak bu dünyanın hali diye soran bir dervişe, bu hadiseler neticesinde herkesin iman ölçüsü, cihat ölçüsü ortaya çıkacaktır. Mümini, münafığı, müşriği, kafiri ortaya çıkaracaktır der. Aşıklar almıştan aşkından bir tat. Ne cennet isterler ne de saltanat. Onlar arıyorlar nur-i hakikat. İlla cemalini ben görmeyince. Üveysi ve Ladikli Ahmet Hazretleri anlatıyor. Veraseti Nebeviye <coughs> makamına ait emaneti devralmak için Mahmud Sami Ramazanoğlu Medine-i Münevvere'ye davet edilmişti. Haberi kendilerine tebliğ ettim. Birlikte Adana'dan Ravza-i Mutahhara'ya dört dakikada yetişmiştik. Bütün ricaller, kutuplar orada toplanmışlardı. Hocam Hızır Aleyhisselam da oradaydı. Makamı Resulullah'tan evladımız Sami Efendimiz varis olarak makamımıza tayin ettik dediler. Peygamberimizin Peygamberimiz mührü ve icazetnamesini kendisine verdiler. Toplanan ricaller ve kutuplar kendilerini hemen orada biat ederler. Hac dönüşü Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri ile görüşmüş ve kendilerine Sami Efendi evlatlarına benim kadiri dersimi de tarif et, yolumu ihya et diye tavsiye etmiş. Mübarek Sultanımız memleketine dönünce ihvana kadiri dersini tarif etmişlerdir. Güvenme ey gönül dünya varına, kabir ahvalinin ahuzarına, mevtim erişerse kalmaz yarına, medet medet der yanar bu gönül. On katından almışım senin kokunu, aşkından gözlerim aldı uykumu. Ol mahşer gününde vurdum yükümü, medet ya Rabbena kullara medet. Dünyayı seyreleyen uhrayı görmez, her şey eden kişi murada ermez. Her kuluna hüdam hidayet vermez, medet ya Rabbena kullara medet. Allah var, keder yok. Bir gün abdest alırken hocası çıka gelir, heyecanlanır.
Hocası Mevlana sana bir abdest almasını öğretemedik der. Ahmet Ağa da ne yapalım efendim, bir çobanı peşinize taktınız. Çoban bu kadar becerebiliyor deyince Hızır Aleyhisselam Ahmet, Ahmet öbür alemde kalbi selim arıyorlar der. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme eslih ümmeti Muhammed.